Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu bölümümüzde yeni makinemin kutu açılışını yapıyoruz. Bildiğiniz gibi ben uzun yıllardır 5D Mark II kullanıyordum. 2011'in Kasım ayında almıştım bunu. Hatta ben bunu aldıktan 4 ay sonra Mark 3 çıkmıştı. Ama ben yine de bu makineyi çok sevdim ve yıllar boyunca sorunsuz bir şekilde güvenle bunu hep kullandım. Hala kullanmaya devam edeceğim. Ama artık yeni bir makinem daha var. Bu inceleme için gelmiş bir şey değil, benim kendi makinem. Şimdi isterseniz kutusunu açalım, neymiş görelim. Kutu açmak için tabii ki bir bıçak lazım. Swing. Hemen yanlardan bantları kesmeye başlayalım. Bunu yaparken aklıma şu geldi. Ben hiç bir DSLR'ın kutu açılışını kendim yapmadım. Bundan önce 5D Mark II'den önce 7D vardı bende. 7D'yi spot almıştım. Aldığım yerde açmıştık beraberce. Ondan önce 400D vardı. 400D de aldığım dükkanda teşhir ürünüydü aslında. Kutusu zaten açılmıştı. Aslında ilk defa aynı şekilde 5D Mark II'de işte spot olduğu için kutusunu ben açmamıştım. Şimdi ilk defa kendi makinemin kutu açılışını yapacağım. Bunu atalım. Asıl kutuyu çıkaralım buradan. Bunu da atalım ve Canon 5D Mark 3. Mark 2 diyecektim az daha. Alışkanlık olmuş. Burada da bir sticker var. Bunu da yırtalım. Neden yırtılıyor lan bu? Kutu açma acemisi olduğum için garanti sticker'ı. Ha. Bundan da kurtulduk. Açalım bakalım. Açıl lan. Hoppa. Aslında bu makineyle ilgili çok fazla kutu açılışı, çok fazla inceleme zaten internette var. Hani bir yenisini eklemeye çok gerek yoktu ama aslında yeni bir makinem olduğunu duyurmak adına bu videoyu hazırlıyorum. Öyle diyebiliriz. Ama tabii ki adetten bir kutu içeriğine bakalım. Bu ne? Bir CD kullanma kılavuzu. Muhtemelen hiç açmayacağım bunu. Kenara koyalım. Bakıyoruz, bakıyoruz. Şarj aletinin kablosu. Boyun askısı. Bunu da kullanmayacağım. Sebebini birazdan göreceksiniz. O da öyle duracak kutusunda geri. Şimdi böyle atıyorum yan tarafa doğru ama biraz sonra hepsini toplayıp geri düzgünce kutuya koyacağım. Başka bir kompozit kablo. Tam adı kompozit mi bilmiyorum ama pek kullanılmayan bir şey. Nostaljik bir şey. Bunu da kullanmayacağız. USB kablo. O da var bende. Onu da açmama gerek yok. Geri kutuya kaldırabilirim. Şarj aleti aslında iyi oldu. İki tane şarj aleti. Çünkü bende zaten iki tane pil var. Bununla birlikte gelenle birlikte 3 tane olmuş olacak. En azından ikisini aynı anda şarj edebilmek adına bunu kullanacağım. Bunlar dursun. Bu eyepiece diye geçen vizörün önüne konulan lastik. Bunu da kullanacağız. Ve tabii <laughs> kutuyu kenara kaldıralım. Asıl olay bu.
İlk defa bu şeyinden çıkarıyorum bunu. Yumuşak kılıfından. Hoppa. Canon 5D Mark III yeni makinem. Ne yapalım, hemen bir bataryasını takalım. İçine bir hafıza kartı koyalım. Bir lens takalım önüne. Nasıl gözüküyor bir değerlendirelim. 5D Mark III'ü ben aslında daha önce kullanma şansım oldu. Yani kendim sahip olmamama rağmen etrafımda bunu kullanan bir sürü arkadaşım vardı. Dolayısıyla kullanma, deneme şansım olmuştu ama tabii uzun uzadıya bir değerlendirme yapamamıştım. Bunu da takalım. Çift hafıza kartı var 5D Mark II'den farklı olarak. Hatta ben de ikisini birden takayım. Sırf laf olsun diye şimdilik. Bir CF, CF, bir de SD taktık. Bir lens takalım buna. Hop. Hatta Mark II nerede? Hop, Mark II de burada. Eski makinem, yeni makinem. <laughs> Tabii ki eğer bununla ilgili incelemeler izlediyseniz görmüşsünüzdür. Özelliklerine falan tek tek girmiyorum. Bir inceleme de yapmayacağım bunu ayrıca. Açalım. Ah, pil boşmuş. Pillerinizi hep şarjlı olarak bırakırsanız böyle durumlarda çat diye hemen yeni bir pil takabilirsiniz. Şimdi açalım. Yes. Time zone, time zone, bunlara sonra bakarız. O zaman makineyle ilk kareyi çekelim mi? Demin kılıfı kenara atarken onu kullanmayacağım demiştim. Sebebini şimdi söyleyeyim. Bende Canon 5D serisinin 10. yılına özel üretilmiş kayışlardan var. Canon sağ olsun bana göndermişti. O Türkiye'de 30 tane varmış bundan. Bir tanesi de bende. Şimdi bu yeni makineme bunu takacağım. Bu arada bunu takmanın çok pratik bir yolunu size göstermek istiyorum. Kayışı tepesinden tutup şöyle yaptığınızda kayış kendiliğinden makineye takılmış oluyor. Aklınızda bulunsun, gayet pratik bir çözüm. Onun dışında tahminimce bana gelebilecek sorulardan birkaç tanesine cevap vermek istiyorum. Bunu dediğim gibi bir inceleme yapmayacağım. Bunu aldığım için eski makinem Canon 5D Mark II satmayı veya kullanmayı bırakmayı düşünmüyorum. Çünkü iki makineye sahip olmak gerçekten çok pratik oluyor. Hem yanınızda bir yedek kamera olması açısından çok önemli. Hem de iki kamerayla çalışmak istediğiniz zamanlarda elinizin altında durması yine çok iyi. Dolayısıyla artık iki makineyle birlikte çalışacağım. Onun dışında benim için çok güzel bir gündü. Umarım siz de mutlu olmuşsunuzdur. <laughs> Niye mutlu olsunuz onu da bilemiyorum da. Söyleyeceklerim bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.